Minnoş.
Bakma öyle.
Bak ama şuna bak, şuna bak. Hı. Şu tipe baksana, yerim yerim ben bunu yerim. Bu nasıl tatlı bir şey böyle ha. He, şuna bir bakar mısın? Bak şuna ablası bak. Hı. Çirkin surat. Ben bunu çok seviyorum. Benim küçük küçüklüğüme benzetiyorum.
Aa ye benim yavrum.
Çok seviyorum bunu. Bak böyle yapıyor. Böyle bakıyor ya. Şuna bak. Bak bak bak.
Annesini balli.
<laughs> Değil mi? Bak. Gel. Bu bakışlara bak. Bu bakışlara bak. Şuna bak. Hı. No no. Bak duydun, sesi duydun mu bak. Bak ağzına bir tuhaf sesi çıkar ya bak ilk alınca. Hı. Ne oldu? <clears throat> Bebeği mama sandalyesine koy. Çok tatlı, ben bunu çok seviyorum.
İyi dikkat et bebeme.
Buzdolabına bir şey yapamıyor mu? Şimdi buzdolabından hindi al. Hinduizm mi? Tamam. Ondan bak şimdi bak ilk aldığında bak ses çıkar. Bak bu değil de. Nasıl bakıyor sinirli sinirli. Şimdi ne yapıyorduk? Noel ağaçlarını süsleme ekle. Tüh be, gitti dedik. Bak şimdi. Tağın arasında yıldızlarına. Bebiş sen bekle, tamam ben yıldız alıp geliyorum. Şu bakışlara bak. Kimse dikmiş bakıyor böyle. Böyle. Bu da ne?
Oy oy gözlere bak.
Çok tatlı diyorum ya. Aşırı tatlı. Ben çok seviyorum. Kıyamam onu. Ha! Tüh be. Hindiyi masaya koy. Bebek nerede? Host. Host. Hiç yakıştı mı sana? Ayıp ama bak.
Yapma Yıldız.
Ama o hareket yapılır mı? Hı? Üst katta Noel kıyafeti.
Siri bozuldu Harold yine.
Siri şaşırma sabrımızı taşırma mı diyorsun? Ama düşmemiş mesajın. Yapmadan sonra mesajın düşmemiş. Yıldızlı yapma var ya. Ondan sonra mesaj düşmemiş yani. Siri'nin bir suçu yok aslında. Ne oldu lan o? Bebeği mama sandalyesine koy. Şimdi kendi tepsini çöpe at. Leşini çöp.
He anladım.
He? O mesajın düşmemiş. Şimdi buzdolabından hindi al. Atar. Oh. Atma. Atma. Oğlum bak dalarım ha. İlle ben de mi atayım? Al bakayım.
Dedim ki sen bence bir daha yemek yapma.
Ne? Yani ben mi? Ben bir suçum yok ki. Ben bebekle ilgilenirken işte zaman alarmı kurmuştum da işte onu. Hindiyi bulman lazım. Hindiyi nasıl bulur? Hinduizm'e. Hem buradaymış. Şu tipe bak. Şuna bak. Bir bakıyor bu. O meraklı bakış çok hoşuma gidiyor. Tamam. Bakayım.
Yo yıldızla meşguldün.
Yıldızla meşgul. Aa! Ne diyor sürpriz kutusunu? Kolu. Aa, bebek nerede? Üst katta sürpriz kutusunun kolu var. Şu dış kapıyı da kapatalım mı? Yıldız kutusu neredeydi? Üst katta. Ha şu. Bu kolu takıp ona döndüreceğiz. Holy shit. Ha şu duydum, şu sesi yapıyor bak. Bu çok hoşuma gidiyor. Bak bak şu bakışa bak. Bak bak. Şunu görüyor musun? Bu çok hoşuma gidiyor. Hı. Nonoş. Bak bak bakışlara bak.
Ama bu çok yaramazmış. Her yere giriyor.
Kutunun içine girmiş. Şuna bak. Hain bebek. Oh. What the hell? Şey, uykusuzluk. Normal korkmam. Gülmek yok abi. Normalde korkmam. Uykusuzluk ya. Hiç beklemediğim bir anda bir şey oldu.
He he.
Bu gerçekten uykusuzluk normal. Ye bakayım. Akşam yemeğine otur. Korkmam ama.
Bu da masayı kafamıza devirdi. Heh, hoppa. Ha. Evet. <laughs> Şu tipe bak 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 işte bak. Şimdi bak işte. Çenesi tadı dedi.
Ya ne yapıyorsun?
Ama kıyamam ki ben. Tamam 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 pardon şey attı. Anne attı, ben atmadım. Tamam. Dur. Gel. Yani şey uykum var diyorum, beyin gitti ya. Yoksa ben buna kıyamam ki. Gel.
Tekin kavurma.
Tekrar. Heh. Ağlama bak nasıl. Gel bakayım. Peluşu kocası. Ha. Diğeri nasıl atıyor? Bunu da al. Al bunu. Millet onu bulamıyor. Çık ve kapıyı kapat. Çekin kalma. Aha. Karma. Evet.
Benim var.
Koyduğum emoji ben ve o. Aynı değil mi? Minnoş. Bak sese bak bak. Ha, duydun mu bak.
Numara.
Yaptı ya. O ses çok hoşuma gidiyor. Şimdi şey. Ya. Hemen bakayım. Hemen bakayım. Şöyle yapıyorduk. Hangisi daha tatlı? Bu mu daha tatlı diğeri mi? Tabii. Şuna bak. Acına bak. Ah, pardon. Yanlış tatlı sen. Masal Prens ve Kedi okuyalım.
In distant lands, with dark across the shore.
Tamam. Dark. <clears throat> Kıyı boyunca uzak diyarlarda. Tepesinde karanlık yıldızlarla.
Ben salacağım çocuğu.
Sen mi salacaksın?
Peki. Prens derin uykudaydı. Tepesinde karanlık yıldızlarla. Prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldu. Dedi kedi büyük bir zevkle, heyecanla dışarı koştular. Geceleyin kaşifler. Nasıl? Ruhu verebiliyor muyum? Altın bahçe.
Çocuk kabus görecek okuma.
Okumayayım mı? Ama çok en heyecanlı yerinde. Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çakıllı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. Bak, bak, bak.
Halt stop.
Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Neyse yeter.
He he.
Ha, korktun. Yoksa o varlıkları görmekten mi korkuyorsun? Çık ve kapıyı kapat. Bu değil yani. Bebeği sakinleştir. Bak. Ha, burada değil. O ikinci geceydi herhalde. Bebiş neredesin? Minnoşum. Kuşum. Senin ne işin var burada? <laughs> O yaptığı sese bak. Şu bacak.
Ben ona dedim öyle yap diye.
Ha, şu bacakların çoraplarına bak bak bak. Çoraplara bak. Ben bunu gerçek hayatta böyle bir tane bebek bulsam. Bulabilir miyiz bunu? Sarı bebek aynı böyle bunun gibi olacak. Şu ayaklara bak. Bebeği yatağa getir. Surata bak. Ha, bunun gibi surat tepki vermesi lazım. Normal. Sevmedin mi? Tamam tamam. Tamam alalım. Tamam kes. Ay pardon tamam çocuğum. Babacık biraz sinirli. Al bak.
Oyuncak değil o, ne sallayıp duruyorsun?
Hadi şey oldu. Al. Atma. Atma. Atma bak. Bak kızarma. Onu bulamayanlar da. Bak. Al şunu bakayım. Niye atıyorsun?
At kafasına at bebeğim.
Atıyor yer. Ah. Bunların hiçbirini beğenmiyor. Ha, sen beğendin mi? Çık ve kapıyı kapat. İstediği peluşu bulunca hemen nasıl gülüyor? What's going on here?
Tam ortasına at annesinin ballı.
Kanepe. <laughs> Tamam hadi kim o? Azizade mi?
Sen buralara nereden geldin ha? Sen bir dur, dur bak dalarım ha. Dur. Bak. Hı, öyle kırarsın kafayı. Oh.
Bu ne?
Bez. Gözleri fıldır fıldır dönüyor. Yapıyor çok şimdi. Hı.
Vay be, ne biçim bezmiş.
Hareket edemiyor. Heh. Şu ayaklarına bakın ya. Şuna bakın. Şu elbise ne kadar yakışmış ona. Ha, tontiş. Şuna bak, şu göbeğine bak. Masal kitabını bul ve okumaya devam et. Oo, tavşan.
When the rabbit came to visit, the prince said time to play.
Time to play.
But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Ya. Yapma. Tamam. Tamam. Peş. Ay ay ay. Tamam, o kendi. İplerim. Tamam.
He couldn't catch her.
The Princess.
His heart was filled with wrath.
Wow. Başaramadık ha. Şuna bak, şuna bak. Ben seni yerim minnoş kuşum benim. Hı? Uyudun mu sen? Kafasına da ziyafet çıkıyor. Çık ve kapıyı kapat, rahatla diyor. Kanepeye otur, ayak üstüne at. Ondan sonra hadi eline bir çay kahve çekirdeğini diyor. Orada televizyon izle rahat rahat. Kim o?
Sus çocuk uyankacak.
Ah, pardon. Kim o? Kim o? Tamam. Kimmiş? Ah. Şimdi ne yapıyoruz? Sonra televizyon izlemek için farklı. Ne oldu? Hı. Çık ve kapıyı kapat. Ne? Bu muydu? Gel dokun git. Ağlama, tamam. <laughs> Çok da.
Yo, fark etmedim.
Sonra kafa gitti. Evet, toplama. Ha. Ama. Ha. Kelle tost. Şimdi ne yapacağız?
Feed me. Bu böyle olmamalı. Bebeği besle seni canavar. Hazır mısın? Ha.
Ben sana dedim mi yemek yapma?
Be. Ha. What? Shit. Gelsin. Yerden git. Kara kedi yaklaşıyor. Yaklaşsın. Yakında. Aa, bak görüyor musun? Bebeği besle seni canavar. Sana
Evet.
Hepsi birbirinden korkunç değil mi? Run run. Ne oldu? Bebeği alt değiştirme masasına getir. Hadi bakayım. Wow. İşte benim çocuğum. Harikasın. Çok güzel. Mükemmel. Geliyoruz.
Cinli bebek bu benim bebeğim değilmiş.
Evet, bu harika bebek. Oh shit. Evet, hadi gel bakalım neredeymiş benim çocuğum? Ya. Ama kıyamam ki ona. Bak nasıl uyuyor. Bak. O isteyerek yapmıyor ki onu. Ya bak. Bak ne kadar mışıl mışıl uyuyor. Aferin sana kuşum. Run run. Prens ve koyun mu?
Öldür çocuğu.
Bunu yapamayacağımı biliyorsun değil mi?
Baba yüreği. Çocuğum gel yapma bak, gel konuşarak anlaşabiliriz, olur mu? Geleyim mi? Gel. Tamam şimdi bak.
He he.
Koyun koyuna uyursunuz. Hah, uyuma. Koyun daha iyi ya. Demek o. Masal kitabını bul ve otur diyor. Masal kitabı. Saray
It was cold throughout the palace. The moon
Palace. Saray boyunca soğuktu. Ay dışarıda parlıyordu. Rüzgar esti de esti eyvah. Perdeler ardına kadar açıldı. Küçük prens yatağındaydı ve uyanamadı. Uyuyamadı. Ben niye okuyamıyorum? Hani cidden. Bu yüzden annesine seslendi. Lütfen git ve koyunlarımı bul. Susadım dedi prens. Koyun bir içki getirdi. Ben kirliyim dedi prens. Koyun kıyafetlerini değiştirdi. Yorgunum dedi prens. Seni saymama izin ver. 1, 2, 3. Bu da ne? Mesela bu çok kötü var. Hadi bakalım gidiyoruz. Harikaydı değil mi? Night.